Cansınız. Cansınız. Can can. Gelen yok. Turnuva 3-1 yenildik ya. Ben mi aldım? Bakalım. İyi güzel var ya. Mutlu oldum yani şu an. Teşekkür ettim Aralım. Hemen başlığı şey yapalım mı ya? MVP C. Çeto bir başlığa bakar mısınız ya? Aralcığım sana her şey alırım canım, sağ olasın. Sen benim canımsın. Sen benim bu yola başladığımdaki kankimsin. Sen beni keşfeden adamsın. Evet MVP olmuşum. Bak şöyle bir şey var. Şu an yenilmemize rağmen MVP'yim. Hani kazanan takım daha fazla kill alıyor ya normalde. Ulan affedersiniz, taraf olmamıza rağmen MVP olmuşum. <laughs> Nereden bakıyoruz kuzen? Kuzen vallahi kendileri açıklamış herhalde ya. Kill kralı benim. Asisti bilmiyorum. Yani alınma, bir şeyler alınmayın chat. Bir şey yapılıyorsa vardır yani bir sebebi. Oğlum refleks attım ha. Ben burada adam olduğunu bilmiyordum. Öylesine geldim. Gerçekten bu adama refleks attım. Rövanş mı olacak? Olsun bakalım. Teklifleri açığız arkadaşlar. Turnuva MVP'si olarak güzel bir teklif gelirse anca öyle gider. <laughs> Böyle bedavaya gitmem bundan sonra. Hayırdır lan? O kadar mesai veriyoruz. Bu ne ya?
<laughs> Ufaklık sen ne yapıyorsun burada? Ha flare gun. Enayi drop'u çağıralım. Evet, en yüksek kill bende. En yüksek kill ben MVP'lik oluyor ya direkt. En yüksek kill demek. Ölmüş galiba ya. Bir an çok korktum biliyor musunuz arkadaşlar? Altımı değiştirmem lazım. Bu nereden çıktı oğlum? Compound'da zaten adam var, bir de bu üstten de adam çıktı. Gelmeyecek mi drop? Aa, aşama 1'deydik. Doğru. Doğru. Şimdi şu bebekler falan canlanacak, gelecek bana. Buradan falan da adam çıkacak. İnsan bilmiyorum, onu size sormak lazım. İnsan mı? <laughs> Az kalsın enayinin enayi drop oluyordu. Ananı satayım. Bir şeye bakıyordum lan. Kanka bence senin kapıyı açıp bana gelmen lazım. Gel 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 gel. Gel bak. Bence ölürsün dışarıda. Gel yanıma. <laughs> Gel gel yanıma. Adam Diamar'la sıktığı an CE yapmaya gideceğim. Umarım Diamar'la sıkar uzağa. Sık onu. Arabaya sık. Sık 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 sık. Tut onu.
Allah senin sesini soluğunu Allah belanı.
Adam var ya altına sıçtı, altına. Altına sıçmadıysa hiçbir şey bilmiyor. MVP mi açıklanıyor Çato? Hı, geldim. Yani lastiğini alalım. Tamam. Lastiğini aldıktan sonra kill kolay zaten.
Funny Moments, evet. Riom, o yazdığına bir bakayım. Nerede? Şöyle. Adminle konuşuyorum. Bir saniye çatı. Şu şurada bir kalsın. Kaydedeyim, tamam. Hı, geldim. Oo merhaba Ters Kafa, hoş geldin. Ne haber? Bir saniye çatı, admin bey yazdı galiba. Buradan mı sıkıyor lan o adam? Tüh ya, şu an var ya kahroldum kanka, ne yapacaksın? Oğlum tam sıkıyorum bak. Ha, bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Lan bir tane daha vurdum. Şimdi. Şıllık ya, ölmedi. Benim araba safe mi? Dostum benimle uğraşma ya. Ya da uğraş benimle, gel. Gel gel, kaçma. Erkeklik yapıyorsun oğlum. Sıkıyordun, gel. Gel gel, kaçma oğlum. Erkek gibi fight at.
Kanka ne oldu? Erkeklik yapıyordun. Niye kaçıyorsun ki? Arka sokaklar kovalamacı aynen. Şu an tam öyle bir şey. Aha şurada drop var. Şimdi şu aradan geçeceğiz de biraz riskli bir geçiş olacak. Oğlum drop evin çatısına inmiş lan. Her kuşun eti yenmez kral. Aynen öyle kral. F-16 geçiyor galiba evimin dibinden lan, bu ses ne? Çato şurada bir... O ne lan? Vay şerefsiz vay. Sen bu köprüyü mü tutuyorsun? Zibidi. Ufaklık. Bir şekerim düşün, muz yemem lazım. MVP ödülünü nasıl kutlamam gerekiyor ki? MVP'yim diye bağırmamı bekliyorum. MVP'yim. Oğlum bu adam ta şu çatıdaki drop'u almış bir şekilde. Oha. Lan yemin ediyorum azmine hayran kaldım ama adam oynayamadan öldü. <laughs> Biraz ayıp ettik ama olsun. Aleykümselam arkadaşlar, maç. Vallahi takımca kaybettik ama bireysel olarak MVP ödülünü kazandım.
Falan filan yani. Ödül herkese duyuruldu ya, 25.000 TL. MVP'ye özel. Tabi bu en fazla yaşayan falan da var sanırım ama onlara da öyle galiba. Şu an turnuvada olsam sanırım en uzaktan kill alma şeyini de alırdım. Bir saniye bir şeye bakacağım. Bir yandan özelden yazıyorlar da chat. Ben ne yapacaktım ya?
Merhabalar.
Reisin yüzünde vatan gülüşü.
Bu muydu? <laughs> Oğlum hayatımda ilk defa bir yerde böyle AFK iken dibime drop düştü lan. Dibime yanıma geldi. Şuradayım, şuraya geldi. Bir de altında kalıp ölüyormuşum. Ananı satayım. Linux alınmaz kanka ya. Ha buradayken kullanayım bu arada. Buradayken kullanayım, sonra MK'yı alırım. Hadi bu maçı winleyelim ya. Dağın arkasında adam birini öldürdü ama.
Yani F5 atmam lazım. Geldim. Adamın üçler seti vardı, yine iyi erittik ya adamı. Valla iki vuruyor öldürüyor. Böyle bazen de tek atıyor. Ya şurada bir yerde de bir tane adamı timingi tutturamadım ya. Güzel pozisyon aldın da senin o tarafta adam olacak. Onunla fight atacaksın birazdan. Yani direkt bana pik atsan. O onu vurdu, <laughs> ben de onu vurdum. GG. Biliyordum çünkü orada fight olacağını. Güzeldi. 13 kill YouTube'a gider. YouTube ailesi, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kick'e gelmeyi unutmayın. Her gece Kick'te canlı yayındayız. PUBG üzerinden de desteklemek istiyorsanız arkadaşlar açıklamada bulunan yönlendirmeden direkt destekleyebilirsiniz. Öptüm hepinizi. Görüşmek üzere. Evet, canlı yayındakiler arkadaşlar sizler de kodumu kullanabilirsiniz. Bakın Golner ünlem kodu yazdı. Kodumu kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun.